Arkadaşlar merhaba, on altı Haziran iki bin yirmi üç şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Parakende sektörünün en iyi firmalarından biri olan BİMAŞ'a bakacağız arkadaşlar. BİM'e yani bakacağız. BİM bugün öncelikle T L bazlı grafiği açayım, sonra dolar bazlı grafiğe bakacağız arkadaşlar. Temettü ödemesi vardı. E, temettü ödemesini yaptı. Bugün yüzde dört nokta dört şu anda yükselişte. T L bazlı baktığımızda BİM'e zirve yüz doksan T L ama dolar bazlı bakarsak hala zirvelerde değil arkadaşlar ve kritik seviyelerden geçiyor. Bundan sonraki süreç BİM için daha olumlu olabilir arkadaşlar. Şu anda T L bazlı yüz yetmiş iki buçuk direnci geçildi. Bundan sonra yüz doksan nokta dört T L, yani BİM'in görmüş olduğu zirve seviyesi burasıydı arkadaşlar. yüzde sekiz nokta dört yükseldiğinde tarih olarak on iki Mayıs iki bin yirmi üçte gördüğü, yani otuz beş gün önce görmüş olduğu yüz doksan T L'ye ulaşmış oluyor arkadaşlar. T L bazlı bakarsak biraz yanılabiliriz arkadaşlar ama dolar bazlı bu hisseye bir bakalım. Bir de BİM'in bilançosuna bakalım arkadaşlar. Bilançosu çok çok iyiydi. Ya bundan sonraki süreçte de bilançoları iyi gelebilir arkadaşlar. Bilançosu açılsın. Dolar bazlı grafikte şimdi şöyle bir haftalıkta bakalım arkadaşlar. Şöyle tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde bakın şurada bir kritik seviye var. Hatta burası şu Bollinger Band'ın orta çizgisine de denk gelen bir seviye. yedi nokta elli iki dolar arkadaşlar. Şu anda yedi nokta dört dolarda. Yani burası yukarı yönlü geçildiğinde günlük grafiği bir açayım arkadaşlar. Düşerken oluşan boşluk burada dokuz nokta sıfır dokuz dolar. Şu anda şu yeşil çizgi yüz günlük hareketli ortalama yedi nokta kırk yedi dolar. Özellikle yedi nokta elli iki dolar yukarı yönlü geçilirse BİM için olumlu olabilir arkadaşlar. Yani şu mavi çizgi yukarı yönlü kırıldıktan sonra dolar bazlı zirve şurası arkadaşlar. Hatta şu, şu mavi çizginin olduğu seviye şuralar yaklaşık dokuz nokta yetmiş yedi dolar. Buraya kadar olan mesafesi yaklaşık yüzde otuz bir buçuk bir mesafe var oraya kadar. Hatta zirveye kadar olan mesafesi yüzde otuz yükselirse dolar bazlı zirvesine ulaşmış oluyor arkadaşlar. Tabi bu yakın tarihli zirve arkadaşlar. BİM'de Dolar bazlı baktığımızda ana zirve şurası on iki buçuk dolar. bir Eylül iki bin on dört tarihinde burası görülmüş. Şu anda hissenin fiyatı dolar bazlı bir Kasım iki bin on yılındaki fiyatlarında. Fibonacci'ye göre direnç seviyesi ilk etapta şurası yedi nokta altmış sekiz dolar direnç. Daha sonra sekiz nokta altmış üç dolar. Sonra da şu sekiz Mayıs iki bin yirmi üçte test edip geçemediği dokuz elli yedi dolar gözüküyor arkadaşlar. Destek ise altı nokta otuz yedi dolar arkadaşlar. Yani BİMAŞ'la alakalı benim görüşüm olumlu arkadaşlar. Yani perakende sektörünün en iyi firması diyebilirim. Bu benim tabii ki şahsi fikrim arkadaşlar. Yani şurada altı nokta yetmiş altı dolardan dönmüş. Şurada destek olarak yedi dolar diyebiliriz. Ama bundan sonraki süreçte BİMAŞ'ta yedi nokta elli iki dolar takip edilebilir. Şu anda zaten hisse yedi buçuk dolar oldu arkadaşlar. dört nokta sekiz yükselişte dolar bazlı. Bir de T L bazlı bakalım. T L bazlı şu anda yüz yetmiş altı nokta altı T L, yüzde beş yükselişte. BİMAŞ'la alakalı bir de bilançosuna bakalım. Yani yüz yetmiş bir milyarlık yılda net satış yapmış şirket. Yıllıktaki FAVÖK on iki nokta yedi milyar FAVÖK açıklamış. sekiz nokta bir milyar bir yılda şirket kar elde etmiş. Öz kaynaklar geçen yıl sekiz nokta dokuz milyar. Bu son bilançoda öz kaynaklar yirmi altı milyar olmuş arkadaşlar. üç kat öz kaynağını artırmış bir yılda. Yıllıktaki karı da çok iyi. FAVÖK rakamı da çok iyi. Satışları her geçen dönem daha da artmış. Mesela iki bin yirmi iki ilk çeyrekte yirmi yedi milyar satış yapmış. Sonra otuz dört milyar, sonra kırk bir milyar, sonra kırk beş milyar ve son bilançoda elli bir nokta üç milyar net satış yapmış. Yani BİMAŞ'ın bilançosu çok çok iyi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de iyi gelme olasılığı yüksek. Ödenmiş sermaye altı yüz yedi milyon. Temel verilerde piyasa değeri defter değeri oranı dört. F K'sı on iki yetmiş sekiz. Tabii BİMAŞ şurada tarih olarak yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üçte yüz otuz iki T L'ymiş bu hisse. yüz otuz iki T L'den son yirmi bir günde yüzde otuz üç yükselmiş arkadaşlar. Yani T L bazlı zirveye yaklaşıyor ama dolar bazlı baktığımızda hala zirvelerine gelmemiş. Şu anda da yüz yetmiş yedi T L yüzde beş nokta üç yükselişte gözüküyor arkadaşlar. BİMAŞ'ta bir de C C I, R S I bunlara bir bakalım. Bir de Süper Trend'e bakalım.
R S I ve C S I bayağı tepelere gelmiş. BİMAŞ'ta günlük grafikte süper trend indikatörde yeşil. Bir de haftalığa bakalım. Süper trend haftalıkta hala yeşil. Süper trend şurada yeşil yakmış yetmiş beş T L'de. Ondan sonra hiç kırmızı olmamış zaten. Yani süper trendin yeşil yaktıktan sonra bu ise yüzde yüz yirmi bir oranında yükselmiş arkadaşlar. BİMAS'la alakalı son güncel grafik bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Şu anda da hisse yüzde altı yükselişte yüz yetmiş sekiz buçuk T L oldu arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.